Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde borsa konuşacağız. Mustafa, sıkça sorulan bir soru var. Borsa ne olacak? Ne durumda?
Normalde sıkça sorulan bir soru değil de son 15-20 günde bayağı soruluyor.
Bravo. Aynen.
Durum biraz karışık ya, o yüzden.
Borsayı yorumlar mısın bize?
Gelecekte ne olacağını şöyle olur ya da böyle olur, yükselir ya da düşer demeden ne olacağını, az çok ne olması gerektiğini anlatacağım bu videoda. İnsanların akıllarında bir fikir oluşturacağım. O fikre yönelik olarak herkes kendi kararını verir. Yükselir ya da düşer diye aslında çok basit sonuç çıkarması. Videoya başlamadan önce kanallarımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve eğer hoşunuza gittiyse tabii beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hatta paylaşabilirsiniz de. Paylaşan elleriniz de dert görmesin diyeyim şimdiden.
Amin.
Ve bu videoda anlatacaklarımız her zaman olduğu gibi yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi borsalar enteresan bir şekilde yukarıda. BIST olarak, yani Türkiye'deki borsa olarak söylemeyeyim. Borsalar diye adlandırayım. Çünkü bunlar zaten birbirinin peşi sıra takılıp hareket eden enstrümanlar.
Enstrüman.
Yani Amerika düşüyorsa diğerleri de düşüyor gibi bir durum var. Biz de doğal olarak diğer borsalarla aynı şekilde düşüyor ya da yükseliyoruz. Borsalar çok yukarıda. Olması gerekenin çok üstünde yukarıda. Ben hayretle karşılıyorum. Çünkü pandemi sürecinde, pandeminin başında bir aşağı doğru yuvarlanma gördük. %30'lar, %40'lar değer kayıpları. Sonra bir pandemi süreci geçirdik ama bu pandemi sürecinde değer kayıpları devam etmedi. Aksine toparlanmaya başladı. Bu toparlanma gemi azıyı aldı. Haddini aştı bir yerden sonra. Neredeyse yine tarihi zirvelere geri geldik. Peki ben sana soru soruyorum. Pandemi başlangıcı itibariyle düğmeler kapandı ya.
Ne değişti de mi diyeceksin?
Düğme kapatıldı. Borsalar dip yaptı. Şimdi düğmeleri yeni yeni açmaya başladık ufak ufak. Ve hiçbir şey eskisi gibi değil.
Hı hı.
Yani Amerika düğmeye basılırken %3 virgül bilmem kaçlarda bir işsizlikle girdi sürece. Şu anki bulunduğu borsalarının bulunduğu seviyelerde. Şimdi geçen gün açıklandı, Cuma günü açıklandı Amerika'dan istihdam verisi ve yalan bir veri açıkladılar bu arada. Onu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Başka bir videoda anlatayım. %19, %20'lerde gelmesi gereken işsizlik %13 olarak açıklandı. Ve yalan, bak açık ve net söylüyorum. Doğru değil bu veri.
Hı hı.
Neyse onun doğru olduğunu kabul edelim. %13 gibi bir işsizliğe geldi. Ve şu anda Borsaları yine aynı seviyelerde hemen hemen. Mantıklı mı? Yani faaliyet, ekonomik faaliyet buraya düştü. Borsa da buraya düştü. Ekonomik faaliyet buraya çıktı. Borsa yine eski yerine geri döndü.
Normal seviye.
Bu senin kafanda bir şey yaratıyor mu?
Suni bir tablo, suni bir ekonomik ortam olduğunu anlıyoruz.
Değil mi? Gerçekle birebir örtüşmeyen bir ortam var. Ha, borsalarda şunu söyleyebilirsin. Borsalar ve yatırımcılar, özellikle büyükleri ve akıllıları beklentileri satın alır, gerçekleşenleri de satar. Bu mantıkla şey diyebilirsin, hani beklenti olarak satın alındı ve gerçekleşince satılacak.
Hı hı. Ve yükseldi.
Böyle düşünüyor olabilirsin. Gerçekleşince satılacak gibi bir doneyi cebimize koyalım bir kere. İkincisi, bu mantıkla bir beklentiyi satın alırsın, gerçekleşince satarsın. Peki o beklenti gerçekleşmezse daha çok satarsın. Ya da şöyle söyleyeyim, o beklenti bırak gerçekleşmemeyi, çok daha kötüsü gerçekleşirse, olumlu bekledin, gerçekleşti sattın. Olumlu bekledin, gerçekleşmedi sattın. Olumlu bekledin, bu olumsuz gerçekleşti. Burada ne kadar satarsın?
Evet.
Bir de böyle düşün. Pandeminin başında borsalar yuvarlandı ve oradan mal toplamaya başlandı. Dipten alanlar var. Şimdi bizim borsamız için söyleyeyim, 110 binlere geldik. İşte 80 binlerden alıp 110 binlere getirdiler borsayı. Şimdi bu adamlar para kazandı değil mi?
Tabii.
Parayı ne zaman kazanıyor borsada insan? Düşükten alıp yüksekten sattığı zaman değil mi?
Yüksel. Yüksekte sattığı zaman.
Peki bu adamlar ne zaman satacaklar? Ya da bu adamlar parayı gerçeğe çevirecekler mi?
Hı hı.
Ki bence çevirecekler. Birilerinin artık para kazanması lazım.
Tabii.
Fakat işte bunu şöyle yapması lazım. O 110 binlerdeyken mal satacak adamın da satacak birilerini, satacak bir iyi niyetliyi bulması lazım. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey, o kadar iyi niyetli olmayın. Yani buralardan birileri malı ufak ufak artık vermeye başlayacak. Ufak ufak mı, orta büyüklükte mi, çok büyük mü bilmiyorum ama birileri parayı cebine koyacak. Orada malı verdikleri iyi niyetli insan olup olmama tercihinizi iyi değerlendirin.
Evet. Borsa seviyesi pandemi süreci başlamadan önceki yüksek seviyesinde ya şu anda.
Tam olarak birebir gelmese de hemen hemen evet.
Neredeyse. O zaman şu anda giriş yapmak için doğru bir zaman değil. Bundan daha da yukarı gideceğimi düşünülüyor, öngörülüyor.
Yani eğer şu anda mesela borsadan mal alacaksan herhalde daha yükseleceğini düşünerek alman gerekiyor.
Tabii.
Doğru mu?
Evet.
Eğer düşünüyorsan işler daha iyi gidecek, her şey düzelecek, bu kayıplar telafi edilecek, şirketler çatır çatır çalışacak, ülke ekonomileri zor duruma düşmeyecek gibi bir beklentin varsa Al kağıdı. Yani alabilirsin kağıdı.
Dünyayı bilmiyorum. Çok da fazla yorumlayamam. Ama kendi ülkemi takip ettiğim için kendi yapılan ekonomik çalışmaları ve tedbirleri, önlemleri gördüğüm zaman öyle bir şey umut edemiyorum. Çünkü ne değişti? İhracat mı yapılacak? Üretim mi başladı? Herhangi bir adım mı atıldı bununla alakalı?
Şu anda sadece suni alınmış tedbirler var.
Yok.
Yani reel sektöre yansımış hiçbir olumlu durum yok.
Bence de.
Daha uçaklar yeni yeni kalkmaya başladı mesela. Tamam kalktı diyelim ama kaç uçuş yapıyorsun?
Evet.
Ne kadar dolduruyorsun uçağın içini? Ne kadar talep var? Ya da sanayi üretimi ne kadar üretmeye başladı? Ne kadar satabilecek?
Evet.
Hizmet sektörü, turizm şirketleri. Borsanın içinde hep bu da var. Şimdi turizm şirketleri ne kadar para kazanacak?
Evet.
Bir de onu düşün.
Benim en büyük endişem ne biliyor musun? Hafta sonu haberleri seyrettim. Bu sabah tekrarlarını seyrettim, yorumları. Korkunç bir tablo var.
Hiçbir şey yokmuş gibi değil mi?
Sanki böyle Türkiye aşıyı buldu. Hatta aşılar yapıldı ve uygulandı. Bir bayram havası. Moda sahilinde coşkun bir kalabalık.
Kutlamalar.
Kutlamalı. Evet, ciddi söylüyorum. İzledim mi bilmiyorum.
Yok, izlemedim.
Kasetlere basılmış oyun havaları. İnsanlar dip dibe göbek atıyor. Beraber kol kola denizlere giriliyor.
Atlet karpuz falan.
Ya çöp zaten bambaşka. Mangallar yakılmış. Şimdi bir ay sonra bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Olabilir, olmayabilir, bir şey diyemem.
İnşallah olmaz da.
İnşallah olmaz.
Ha bir de bu belirsizlik var değil mi? Bu arada hani benim kişisel tahminim, uzmanı değilim ama yaz sıcaklarının yüzü suyu hürmetine pandemi çok etkin geçmeyecektir muhtemelen.
<laughs> Nasıl yani?
Şimdi bir UV durumu var.
Evet.
Bu yayılmayı inanılmaz baskılıyor.
Tamam.
Yaz sıcaklarının yüzü suyu hürmetine tabii tabii.
Güneş ve bağışıklık sistemlerinin yükselmesi.
Aynen öyle. Bir başka soğuktan darbe yememem vesaire falan filan.
Evet.
Ama tabii bunların Eylül ayına, Ekim ayına sirayeti nasıl olacak?
Sirayeti nasıl olacak?
Yani yaz aylarında tekrar bir darbe beklemiyorum. Mantıken düşünüyorum. Uzmanı değilim. Benim mantığıma göre biz işte sonbaharda, kışa doğru bir yeni dalgayla ya da darbeyle karşı karşıya kalacağız.
Ama baba bu kadar önlemsizliğe güneş ışığı da UV de yetişemeyebilir. Çok korkunçtu.
Yani
Korkunçtu.
maalesef öyle ama ne yapacağım?
Cıvıl cıvıldı ya.
Ya şimdi evde oturmaya da benim de gönlüm el vermiyor.
Şu anki hani ekonomik tedbirlerin olmamasıyla beraber bir de pandemi sürecinin daha beter bir duruma gelme ihtimali de var.
Gelme ihtimali var. Aynen öyle. Belirsizlik var. Peki borsalar buraya nasıl geliyor? İşte birileri elinden tutuyor, bir yere getiriyor. Bu bir. İkincisi çok suni bir paraya boğulma var.
Evet.
İşte ülkeler para basıyor ve piyasayı desteğe, paraya boğuyor. Biz de bunlardan bir tanesiyiz.
Evet.
Dillendirilmiyor ama güzel, piyasada para var.
Tüketerek büyümeye çalışacağız. Herkes o parayı harcayacak falan filan gibi bir iyimserlikle gidelim. Peki birkaç ay sonra ne olacak? Yani deniz bittiği yerde ne olacak?
Evet.
Bu hunharca basılan paralar, piyasaya bolca akıtılan paralar enflasyona yol açmayacak mı? Devalüasyona yol açmayacak mı? Bunlar başka sorunları hortlatmayacak mı? Yani yarın öbür gün bu basılan paralar yüzünden bir devalüasyon şoku daha yaşarsak bu tarafta şirketler başka bir problemle karşı karşıya. Çünkü biz hala dolar borçlusuyuz. Şimdi şirketleri iflasa sürükleyen, konkordato süreçlerine götüren şey ilk döviz hataydı, dolar hataydı. Şimdi biz bir tane daha yaşadık. Şirketler aşağıdan dolar borçlanıyor ve bu rakam 7 liralara geldiği zaman, dolar 7 liralara geldiği zaman iflas seviyesine geliyor.
Evet.
Çünkü dolar borcu, dolar cinsinden borçluyuz hala. Şimdi 7 liralara vurdu. İkinci 7.20 denemesinden sonra nerelere geldik? 6.70'ler, 6.80'ler.
Evet.
Bu hala şirketler için büyük bir risk. Yarın öbür gün işten çıkarmalar serbest bırakıldığı zaman yaşanacak işten çıkartmalar. Yarın öbür gün iflaslar serbest bırakıldığı zaman, şu anda mesela iflas edemezsin. İflas etmişsin ama söyleyemezsin.
Evet.
Söyleme şansın yok. Ki bunlar yarın öbür gün gün yüzüne çıkacak. Perdeler kalkıyor yavaş yavaş. O perdeler kalktıktan sonra ortaya çıkan ana hasar tablosu borsalarda yeni bir dalga düşüşe sebep olabilir. Ki bence olacaktır. O yüzden bana soruyorlar. İşte buralara geldi, buralara geldi, ne diyorsun? Buralara gelmesi için hiçbir geçerli sebep yok. Suni para bolluğundan başka hiçbir geçerli sebep yok.
Evet.
Bir de birilerinin çekip götürmesi ve bir yere geldikten sonra yanında götürdüklerinin tabiri caizse eline vererek o kağıtları onların cebindeki parayı cebine alması dışında bir şey yok.
Bir de günü kurtarıyorsun ama para bastığın için paran da çok ciddi ölçüde değer kaybediyor. Günden güne eriyor.
Evet. Şu anda işte biz bunu inkar ediyoruz. Yani daha doğrusu dile getirmiyoruz. Ne para bastığımızdan bahsediyoruz, ne yarın olacaklardan bahsediyoruz, ne enflasyon rakamlarını açıklarken insanları ikna edebiliyoruz, ne işsizlikle insanları ikna edebiliyoruz. Sadece biz değil bu işte. Koskoca Amerika yalan işsizlik rakamı açıkladı. Bu
Onu başka bir videoda da gerekçeleriyle konuşalım istiyorsan.
anlatırım. Orada çok güzel bir hikaye var aslında.
Hı hı.
Genel tabloyu gösteren çok güzel, özellikle işsizlik rakamları ve tarım dışı istihdam, bu veriler, Amerika'dan yayınlanan ve dünyanın dört gözle beklediği veriler çok enteresan sonuçlara gebe oluyor. Çok enteresan beklentiler, çok enteresan gerçekleşmeler oluyor. Hepsinin nedenlerini anlatırım. O verilere takılmamak lazım.
Bizim borsamız için son bir şey daha söyleyeceğim. Bizim borsamız diğer dünya borsaları gibi derin değil. Her ne kadar buna itiraz eden çıkıyor olabilir aramızdan ama sığ.
Evet, çok sık kullanıyorsun bunu, sığ kelimesini.
Gerçekten sığ. Biz çok böyle organize gelişmiş bir piyasa değiliz. Şirketlerin halka açıklık oranları, yani hisse miktarları vesaire baktığın zaman gerçekten derin bir borsaya sahip değiliz. Manipülasyona çok açık durumdayız. Piyasa sığ olunca istediğin gibi hareket ettirme durumun söz konusu.
Evet.
Onun dışında şirketlerin, borsada kote şirketlerin durumu da gerçekten hoş değil. Bana desen ki kimin kağıdı alınır, yani kime ortak olunur desen 10 taneden fazla şirket söyleyemem sana güvenebileceğin. Gerçekten iki elin parmaklarını geçmez. BORSADA şu anda güvenebileceğin derinlikte ve büyük ve gerçekten gelecek vade, artık o bahsettiğim 10 tane gelecek vadeden yetenek sınıfında değil, onlar dev sınıfında.
Gelecek vadeden ya da. Hı, dev. Gelecek vadeden derken gelecekte kaybetmemeyi vadeden.
Yani evet, hani yarın öbür gün sabun köpüğü gibi uçmayacağına emin olduğun.
Evet. Emin oldum.
Onlarda da başka riskler var. Onlarda da mesela işte bir takım siyasi emellere alet olma ya da işte bir takım siyasi göz koymalara alet olma gibi. Sığ olmamız başka bir problem. Derin olanlarda da yönetimsel bazı sıkıntıların olması başka bir problem. Yani bir borsada olmaması gereken ne varsa bizim borsamızda maalesef söz konusu.
İşte
Daha enteresanını söyleyeceğim. Bizim borsamızda yabancı kalmadı. Neredeyse hiç yabancı payı yok. Olanlar hızla sattı. Daha geçen haftaya kadar, geçen hafta açıklanan rakamlarda bile hala yabancılar satıp çıkıyor. Yani 3-5 bir şey kaldıysa onlar da gidiyor. Çıkmak için de çok güzel yerler bu arada şu anda. O yüzden onlar da artık alıp pılını pırtısını gidiyor. Peki kim şu anda borsayı yapıyor? Bu tahtaları kim yapıyor sence? İçeriden küçük yatırımcı var. Yerli. Bir soru işareti var. Kim olduğu bilinmeyen bir soru işareti var. Tahtaları yapan, bu parayı borsaya akıtan. Üçüncüsü bıyıklı yabancı var. Bu üç grup taşıyor şu anda borsayı. Küçük yatırımcıya sürekli bir şey var, dolduruş var şu anda. Bir de açıp televizyona bakmakta fayda var. Televizyonlarda şu söyleniyor. Risk iştahı yüksek. Risk iştahı yüksek olduğu için güvenli limanlardan kaçış var. Borsalara yöneliş var. Bir müddettir televizyonda bunu görüyorum. Risk iştahı, risk iştahı, risk iştahı. Nedir abi risk iştahı? Onun Türkçesi şu. Riskli varlıklara yönelim var diyor. Öyle güzel bir kalıba sokmuşlar ki risk iştahı. Risk iştahı yüksek şeyini duyduğu zaman adam diyor ki oh be diyor, borsaya para gelecekmiş.
Bunu veriyorlar televizyonda. Risk iştahı, risk iştahı, risk iştahı. Dur bakalım risk iştahı nereye kadar? Böyle bir iştah yok çünkü insanlarda. Onu söyleyeyim. İnsanlar riskin olduğu yere gitmeyi değil, gitmemeyi tercih ederler. Risk iştahı küçük yatırımcıda ani para kazanma hırsı demektir aslında. Ancak küçük yatırımcının risk iştahı olur. Büyüğün kaybedecek çok büyük bir kıymeti vardır. Onu riske atmayı istemez. Küçükler risk iştahı. Risk iştahı işte o adamın kafasını gıcıklıyor. Risk iştahı dediğin zaman adam diyor ki borsaya geleceğim, borsaya. Gitsen borsaya göreceğim 15-20 gün sonra seni risk iştahını. Bunları iyi okumak lazım. Televizyonlarda duyduğunuz şey, mesela televizyonlarda son günlerde şey duyuyorum ben. Çeşitli çeşitli gazeteciler ya da ekonomistler çıkartıp ya herkes bir şeyi söylüyorsa o genellikle gerçekleşmiyor. Ya da tersi gerçekleşiyor. Dolar düşecek, dolar düşecek, risk iştahı, risk iştahı. Böyle beklediğimiz zaman o zaman herkes şu anda dolar satsın ve girsin borsaya. Herkes kazansın, bu kadar basit. Olabiliyor mu? Var mı böyle bir dünya?
Mümkün değil.
Böyle bir dünya olmadığına göre o zaman o televizyonda gördüklerinizi iyi okumanız lazım.
Birilerinin kaybetmesi lazım.
Rakamların geldiği yeri iyi sezmeniz lazım. Daha gider mi? Bir belediye otobüsüne bindiğin zaman bile inmen gereken durakta iniyorsun değil mi?
Evet.
Neden? Çünkü o durağa geldin. Yani daha fazla gideyim. Elimde zaten bilet zaten yandı. Madem öyle daha fazla durak gideyim diye düşünürsen
Anlamsız bir yere gidersin.
inmen gereken durağı kaçırırsın. İnmen gereken durağı kaçırırsın anda orada başına başka işler gelir. Bilmediğin yere gitmişsindir. Seni orada kimler bekliyordur.
Evet.
Tekrar geriye dönmek için daha ne kadar maliyetin altına girmen gerekiyordur. Daha önce de hatırlıyorsan ben borsa pek konuşan bir adam değilim. Yılbaşına doğru borsayı bir iki kere konuştum. 115 binler civarında bir kere konuştum. Dedim ki artık yavaş yavaş arkadaşlar çantayı toparlayın. Buralar short pozisyonu için bence çok uygun. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Ta o zaman için söylüyorum zaten. Short pozisyonu için çok uygun. Bir miktar daha gidebilir. Giderse yine yukarıdan da shortlanır. Daha çok para kazanılır dedim. Totalde bu kanalda iki kere borsa ile ilgili böyle bilgi verdim. Birisi 115 binler civarı, bir tanesi de 120 binler civarı. Zaten 122, 123 oralardan bir yerden verdiler aşağıya. Sonra 80 binlere. Hatta ben şeyi hatırlıyorum, bir short pozisyonu önerdiğimde videonun altındaki yorum vardı. Bulursam buraya eklerim.
Abi dediklerinin yarısı olursa diyor elimdeki short pozisyonlarla diyor çok büyük zengin olurum. O arkadaşı merak ediyorum ben. Eğer izliyorsa lütfen buraya yazabilir mi? Ne oldu o short pozisyonlar? O dediklerim de söz konusu. Oradan bir şey de görmedik. <laughs>
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Bu kadar şey dinliyorum senden ve oluyor. Acaba diyorum birkaç tanesini yapsam uygulasam biraz para mı kazansam diyorum. Sonra da diyorum ki sen niye yapmıyorsun?
Tam olarak öyle çalışmaz. Bunu bir video ile açıklayacağım. Yatırımcı psikolojisi diye bir video var benim kafamda. O videoyu çektiğimiz zaman diyeceksin ki aa öyle mi oluyordu ya?
Tamam.
Çünkü mesela izleyenlerin hepsine sor. Herkes şeyi biliyor. Ben biliyordum oranın 110 bin lira gideceğini. Ben biliyordum onun 80 bin liraya düşeceğini.
Niye yapmadın?
Gerçekten de biliyorsun bu arada. Yatırım öyle bir şey ki son derece eminsindir, son derece iknasındır bir enstrümanın %20 değer kazanacağına ve dersin ki ben buna da işlem yapacağım. Biraz zaman geçer, özellikle Forex'te bu böyle. Biraz zaman geçer aradan, bir bakarsın söylediğinin tam tersi pozisyonlarla dolu portföyün. Bu çok saçma geliyor değil mi?
Evet.
Gerçek. Bu videonun altındaki yorumlarda da göreceksin. Herkes de bunu diyecek.
Evet.
Abi ben de böyle düşünüyordum. Hakikaten öyle oldu. Şeyde fiyatları belirleyen de hani diyorum ya insan davranışları. Bu arada videoyu insan davranışlarıyla destekleyelim borsa videosunu. Şimdi insan davranışları ekonominin ne olacağını belirler aslında. Pandemi sürecinden sonra en çok korkulan şey insanların eski alışkanlıklarına devam etmeyecek olması. Doğru mu?
Tabii.
Edecek misin? Eskisi kadar daha zaten azaltmıştın alışverişi. Eskisi kadar almaya devam edecek misin?
Ben iyi bir örnek değilim bunun için. Çünkü biz minimalizme doğru gittiğimiz için ama diğer genel toplumdan konuşalım.
Evet. Yo biz yani ben bile daha bir kısıtlamalı gideceğim. Zaten kısıtlamıştım.
Tabii.
Daha da kısıtlayacağım. Bu bende böyleyse şehirdeki adam iyice bu durumdan kıllandı.
Tabii.
Herkes eski alışkanlıklarından uzaklaşacak. Özellikle harcama konusunda.
Evet.
Çünkü belli bir şey başladı. Evde kapalıyken başlarına gelen, ceplerinde para varken bir şeye çıkıp alamıyor olmak falan.
Aa, tabii. Kuzenimle yapmış olduğum bir konuşmada aynısını bana altını çizdi. Kuzen dedi bu sürecin bana dedi en büyük getirisi şu oldu. Biz ne kadar gereksiz para harcıyormuşuz dedi.
Ya.
Ben dedi saçma sapan gözlükler, saçma sapan ayakkabılar alıyormuşum. Şimdi gördüm ki diyor onları yiyemiyorum.
Muhtemelen aşağı yukarı insanlar aynı çizgiye gelecektir.
Bir kısmı.
Başlarına yeni bir felaket gelmezse. Uzun vadede gelecektir ama bu kısa vadede olmaz.
Evet.
Bir kısmı hiç eskisi gibi olmayacak. O kesin. Yani dalga geldi, bir şeyler bırakacak geri giderken.
Tabii.
Ekonomik davranış modeli insanlarda değiştiyse, Para harcama şekli ve miktarı insanlarda değiştiyse sen nasıl bana risk iştahından, şirketlerin üretiminden, eskisi kadar yapılan ticaretten, satıştan, eskisi karlardan bahsedebilirsin?
Anlamsız.
Ya da bana borsanın bu piyasayı ne kadar temsil ettiğini nasıl açıklarsın?
Evet.
Yani burada insanların alması gereken şey ya da oturup düşünürken böyle düşünmesi lazım. İnsan kendi kararını kendi verecek. Ben size borsalar düşecek hadi kaçın diyemem. Ya da borsalar çok yükselecek girin borsaya alın diyemem. Böyle bir şeyim yok. Ama
Sen düşünce yapısı öğretiyorsun aslında benim anladığım kadarıyla.
yani olması gereken matematiksel gerçeği söylüyorum ben.
Okumayı, görmeyi.
İnsanlar da bu gerçek aynen öyle.
Yorumlayın yani, aklınızı kullanın.
İnsanlar da bunu yorumlayacak, üzerinde düşünecek. Olması gerek. Gerçekten bu arada bana katılmıyor olabilir. Benim hiç düşünmediğim şeyleri düşünüyor olabilirler. Öyle diyorsun ama işte şu nedenden dolayı inanılmaz bir üretim başlayacak, inanılmaz bir ticaret başlayacak.
Evet.
Borsalar şişecek.
Yorumlara bekliyoruz eğer böyle düşünceleriniz varsa.
Özetle toparlayarak söyleyeyim ben. Şu anda borsaların, sadece bizim borsamızın değil, dünya borsalarının hak ettiği yerde olduğunu düşünmüyorum ben. Bunu da destekleyen donelerim, ne bu kadar ticari faaliyet var, ne böyle bir ticari faaliyetin olacağına güven var, ne böyle bir gerçeklik var. Perdeler kalkıyor, hasarlar daha yeni ortaya çıkıyor. Dünyada ortam karışık. Amerika ırkçılık nedeniyle günlerdir sokaklarda, işsizlik almış başını yürümüş ve bunlar net olarak kağıda yazdığın zaman üst üste şu anda borsaların gelmiş olduğu seviyelerle maalesef örtüşmüyor. Bu borsaları yapanlar, buraya getirenler ki bunlar getirmekle yükümlü zaten. O adam seni oradan trene bindirecek, bir yerden seni trenden atacak, kendi parayı alıp devam edecek. Ben durumun şu anda borsalardaki durumun suni olduğunu düşünüyorum. Donelerim de bunlar. Buna bağlı olarak da şu anda borsada malda olsaydım ben herhalde çıkmak için güzel bir yer. Yavaş yavaş goodbye derdim. Benim yatırım tavsiyesi değil. Bu benim kendi davranış modelim. Ama ben bir level daha iyiyim bu konuda. Borsaya hiç bulaşmıyorum. Borsaya bulaşmalısınız diye kimseye de tavsiye etmem. Forex daha riskli bir araç olan Forex'le senelerce uğraştım. Onu da kimseye tavsiye etmem bulaşmalısınız diye. Forex'te derinliği çok büyük bir piyasadasın, tamam mı? Borsa benim için o yüzden saçma. Yani birkaç spekülatör bir araya gelmiş bir güruh tahta yapıp seni patlatabiliyorlar. Yani ben böyle bir organizasyonun içerisinde bulunmak istemem açıkçası. Yani iddia oynayıp şikeli maça iddia oynamak gibi.
Hı.
Borsa o yüzden benim için çok stabil değil, çok gerçek değil. Ben o yüzden borsaya hiç sıcak bakmadım. Hiç borsada alsat yapmadım.
Evet.
Gençliğim hariç. İlk gençliğimde böyle bir hevesim vardı.
Kapalı çarşı çocuğu olmanın vermiş olduğu bir etki var mı bunda?
Hayır. Üniversite zamanlarında bir de ben o zaman mezun olacaktım.
Ha, anladım.
Mezun olduktan sonra broker olacaktım. Öyle bir hayalim vardı.
Evet.
Yani o yüzden borsaya falan ilgim vardı o zamanlar. İşte gençlik ya, ne kadar gerizekalıymış. Hayale bak.
Tamam. O zaman
Burada kuzu koyun dururken ben diyorum ki broker olacağım. Bok var. O. <laughs> Şimdi broker ya düşün bir de o hayatın içinde kalmış olsan kravatlı bir brokersın yani. Şimdi şehirde oturup televizyon başında ya da bilgisayar başında falan böyle saçma bir hayat.
elinde telefon. Ha.
Ya hayal ettiğin şey bu olmamalı ya. Kendin için hayal ettiğin mutluluk bu olmamalı bence.
O farklı konular ya.
Tabii kimsenin şeyine karışmıyorum da benim açımdan bu böyle.
Yani şundan da zerre zevk almayacak, hayatın sonuna kadar da böyle bir mutluluk duymayacak, hayal kurmayacak binlerce insan vardır.
Aynen öyle. Bazen kıyafetimize takılıyorlar biliyor musun? Saygınız olsun bize o kıyafet ne diye.
Ya biz unutuyoruz onu bazen.
Bir tanesi şey yazmış, çoban adam şortlu mu olur?
Ama boş ver, boş ver ya.
Neresinden tutsan tutarsızlık. Hayır. Ben zaten bu hayatı yaşamak için, bunu yapabilmek için buraya geldim. Ve insanların bunu yapabiliyor olması lazım.
Evet.
Burada bu videoyu izleyen adam yani bununla saygı beklemesin. Bu tişörtle saygı beklemesin. Eğer bu tişörtle bununla saygı bekliyorsa gerçekten o beyinde büyük bir araz vardır yani.
Evet.
Saygının bununla olduğunu düşünüyorsa gerçekten büyük bir araz vardır. Bu toplum derken Türk toplumu değil, tüm dünya böyle. Gömlekli, kravatlı adamların saygılı gibi görünüp arkalarına geçmesi nedeniyle zaten bu hale geldi dünya.
Evet.
O yüzden buradan bekleme kardeş.
Haklısın. Evet. Beyinden bekle, akıldan bekle,
Evet, buradan bekle. Değer vereceksen bana burada gördüğün herhangi fiziksel bir şeyle değil, bununla ilgili değer ver ya da verme.
verme ya da.
Değerlendiriyorsan söylediğimi değerlendir. Tişörtümü değerlendirmek gerçekten bayağı <laughs> aptalca.
Evet, tişörtün de bugün bayağı çirkin.
Tişörtüm de bayağı çirkin gerçekten.
<laughs> Teşekkür ediyoruz izleyip vakit ayırdığınız için. Umarım sizin de aklınızdaki bir takım sorulara cevap bulabilmişizdir, cevap verebilmiştir Mustafa. Eğer benim sormayı unuttuğum sorular ve sizin eklemek istediğiniz görüşler varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Kanallarımıza abone olmanız ricamızı zaten her videomuzda yineliyoruz. Eğer abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.